Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzdan sizleri selamlıyoruz. Sizler için güzel çiftimiz Can Dem çiftinden yepyeni videomuzla geldik. Her zamanki gibi sevenleri karşısına yeni fotoğraflarla, yeni görüntülerle, yeni haberlerle çıkan güzel çiftimizden en son paylaşımları kanalımızda bulabilirsiniz. Güzel çiftimizin bir zamanlar oynadığı Erkenci Kuş bitse de her zaman sevenleri onları bir yerde yeniden görmek istiyor ve yeni projelerde onları olmasını istiyor arkadaşlar. Ama Can Yaman bildiğimiz gibi Bay Yanlış dizisinde rol alıyor, alıyor. Demet Özdemir ise Doğduğun Ev Kaderinde dizisinde başrol karakterini İbrahim Çelikkol'la birlikte canlandırıyor ve dizimiz sezon finaline çıktı. Şimdi sizler için Can'ın ve Demet'in en son Instagram paylaşımlarını sunmaktayız. Buyurun izleyin. Beğenseniz beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımızı izlemede kalın.